Ey Rahman ve Rahim olan Allah! Merhametin sonsuz kudretinle yaratılmış her şey huzurunda huşu içinde durur. Gökyüzünün derinliklerinde yankılanır adın, her an seni anar melekler, tesbih eder arşın. Gecenin karanlığını nurunla aydınlatırsın, gündüzü şefkatinle yumuşatır, yeryüzünü nurlandırırsın. Bilgeliğinle her şeyi kuşatmış, ilminde sınır yok. Her canlı, her zerre sana muhtaç. Sensin her daim var olan tek. Kalplerimizi sevginle doldurur, ruhlarımıza huzur bahşedersin. Gönüllerimize iman ışığını serper, doğru yolu gösterirsin. Sana hamdolsun ey azametli Rabbimiz, sonsuz rahmetinle bizleri bağışla. Huzuruna kabul eyle. Ya ilahi. Sana hamdolsun ey azametli Rabbimiz, sonsuz rahmetinle bizleri bağışla. Huzuruna kabul eyle. Ya ilahi.